Merhaba değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bir mezar kitabesi, mezar taşı kitabesi okuyacağız. Bu ekranda görünen mezar taşını okuyacağız. Mezar taşı Aşiyan Mezarlığı'ndan, İstanbul'daki Aşiyan Mezarlığı'ndan alınmış bir mezar taşı. Bu arada hemen bir hatırlatma yapmak isterim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube algoritması videoları sizin beğenmeniz ve abone olmanız üzerine ilgililere daha çabuk iletiyor. İlgili kişilere, Osmanlıca ile ilgilenen kişilere beğenisi fazla olan YouTube kanallarının videolarını iletiyor. Onun için sizden ricam, eğer videolarımızı beğeniyorsanız, faydalı görüyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bu konuda sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum. Hemen okumaya geçiyoruz. Hüve'l Bâkî. Mezar taşlarının klasik girişi Allahu Teala'nın baki olduğunu, onun ölümsüz olduğunu anlatan, sair her şeyin fani olduğunu anlatan bir ibare. Hüve'l Bâkî. Sadullah Paşa, Sadullah Paşa, P harfinin noktalarının yan yana dizildiğinin estetik açısından güzelliğini de zikredelim. Zade, Sadullah Paşazade, yani Sadullah Paşa'nın oğlu Asaf Bey merhumun halilesi. Halile kelimesi karısı anlamına gelen bir kelime, eşi anlamında e, hanım eşleri ifade eden bir kelime. Halilesi yani karısı Melek Hanım'ın ruhuna Fatiha. Tarihi irtihali yani vefat tarihi, göç tarihi altı Eylül sene bin üç yüz kırk. Evet, Aşiyan Mezarlığı'ndan okuduğumuz mezar taşı bu dersimizde buydu. Hemen hızlıca bir duraklamadan okuyalım. Huvel Baki, Sadullah Paşa, Zade Asaf Bey merhumun halilesi, Melek Hanım'ın ruhuna Fatiha. Tarihi irtihali altı Eylül bin üç yüz kırk. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere değerli arkadaşlar.